Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katil kim oynuyoruz? Bakalım ne oluyor? Bitti mi oyun? Galiba. Ne oynayalım? Hastane, fabrika, iş yeri. İş yerinde oynayalım. Burada. Burada oynayalım, burada. İş yerinde oynayalım. Değil mi? Aa, başlıyor. Oh. Bekliyordum. Ben saklanmam gerekiyor. Nereye saklanayım? Evet, orası olabilir. Yok katilse. Yok. O katil. Katilin yanından geçtim. Evet. Katilin yanından geçtim. Neyse hadi ya. Burada saklanacağım. Oh, Şerif geliyor. Şerif. Şerif hep sıkıyor. Katil mi var? Galiba. Oradan birisi geliyor. Kim geliyor? Bakamam ki. Dur, ölmemek için aşağıdan bakacağım. Buradan çıkmam lazım. Ben aşağıya ineceğim. Olamaz, çok yakın. Tamam. Ben gideyim. Dışarıda mı? Katil orada, katil orada, kaç. Katil orada. Katil mi, şerif mi, kim geliyor öyle bir şey. Bu oyunda ses duymak önemli. Yoksa olmaz. Da olabilir katil.
Lan çocuk buraya nasıl girmiş? Ben göremiyorum az bakayım. Burası da çok kolay yer. Gidiyorum, gidiyorum. Yes. Biz kazandık. Katil bu muymuş? Beni öldüremedim. Fabrika değil, fabrika değil. İş yeri mi? Ev. Hayır ya, fabrikada oynayalım. Ya ev kesilecek. Ev kesiliyor ya. Beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Dur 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 dur, hemen buradan gitmeliyim. Hayır. Buradan değil. Git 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 git. Başladı bile maalesef ki. Ben buradan geldiğimde nereye kaçacağım? Altı girebiliyor muyum? Maalesef. Ki. Hayır. Oh, katil geliyor. Katil geliyor. Katil geliyor. Katil geliyor. Katil. Katil buydu. Bu ne öyle? Burada kimse yok, tamam. Ama diğerlerine bakmalıyım. Böyle duramıyorum. Ya benim niye artı param var? Bakalım ne var? Yendik mi? Hangi ara yendik? Ben biliyordum, bu elimden geçti. Azrail enceli.
Oğlum bana ne oldu? Ya. Aa, oğlum ne yaptın? Ya. Heh. Seni öldüreceğim, öldüreceğim. Bir de katil olmuş ağlıyor. Bana geldi değil mi? Yine aynı yer. Bıktım aynı yerden. Oyun başladı. Maç başladı. Ali Sami Yen Spor Kulübü. Buradan bir şey gelebilir. Ben burada durmayacağım. Bak buna güvenmiyorum. Hayır, güvenmiyorum dedim. Hayır ya. Neyse. Katil kim? Bu. Seni öldüreceğim kel kafa. Ya iki tane aynı oyuncu var. Değil dur. O değil. Bu. Seni öldüreceğim Luis. Kaç kişi var orada? Birisi ölmüş, birisi çıkacak. Bu onunla bir kişi kaldı. Aa, galiba. Aa, evet, yok 9 kişi var. Git. Aha. Ne oldu lan? Ne oldu? Ronaldo musun neysin işte. Ne oldu? Ne oldu? Bunu katiller kazandı galiba. Ama bu ben hangi ara bitti oyun? Size ses geliyor mu? Diye. Sen bittin, sen bittin. Sen bittin lan Yui. Sen bittin oğlum, sen bittin. Sen bittin.
Ben de buna karar veriyorum. Buna karar veriyorum bari. Daha ne oldu? Diye bıktım ya oyunuma 9 dakika 10 dakikadan beri olmuyor şu şerif ya da katil. Benim katilim çok iyidir. Onu diyeyim. Lan adam var orada. Ne? Hayır. Hayır. Olamaz. Nasıl olur? Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.